Hadi Ümit kardeş. Sana güveniyorum. Tahminen kaç kilo gelir Ümit baba?
Abi genel nereden bakarsan kırk kilonun üzerindedir.
Kaç?
kırk.
Maşallah maşallah. Yavaş yavaş kardeşim. Hadi benim aslanım. Dikkat eyle. Of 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 of. Dikkat et. Dikkat et kardeşim. Yavaş yavaş baba. Yavaş baba. Yavaş kardeşim. Evet şu an Ümit kardeşim mücadele veriyor. Gel kardeş, gel kardeş. Evet. Evet. Ay maşallah. Gel baba gel. Gel baba gel. Gel. Evet. İşte bu kadar.
Maşallah subhanallah.
Maşallah.